Arkadaşlar merhaba. Jungle Scout'ın e, bir önceki konumuzda database'ine bakmıştık. Product database'ine bakmıştık. Bunda da e, fırsat puanından e, niche skorlarını e, inceleyeceğiz. E, burada gene benzer e, bir önceki derslerimizde anlattığımız gibi kategorilerimizi seçiyoruz. Kategorilerimizi benzer bir şekilde seçebilirsiniz. Ben e, dediğim gibi e, şu oluşturduğum template'ı oluşturdum. Bu kategorileri seçtim. Buradan yine aylık e, minimum maksimum satış adetlerini, minimum maksimum price'ları, e, minimum maksimum e, satış volümlerini, e, competition'ı yani rekabeti ve niche skorunu oluşturduktan sonra bunları tabii e, kendinizde kendi e, nasıl bir veri yapmak istiyorsanız o şekilde oluşturabilirsiniz. Nasıl bir kategoride nasıl bir arama yapmak istiyorsanız oluşturduktan sonra search yapabilirsiniz. Search'ümüzü yapıyoruz. Çıkan sonuçlarımıza baktığımız zaman burada kiminde düşük rekabet söz konusu, kiminde e, dokuz puan söz konusu. Zaten biz de beş ile dokuz puan arasındaki skorları göstermesini istemiştik. Toplamda bakın burada yüz on üç tane bir sonucumuz var. Bu sonuçları dediğim gibi tek tek böyle inceleyebilirsiniz. Tek tek incelediğiniz zaman e, bu, bu ürünün kategorilerine girmiş oluyorsunuz. Yani bir tane ürün seçmiyorsunuz burada. Direkt kategori açılıyor. Yani diyelim ki bu ürün ne yapmak istiyorsanız, e, diyelim ki bir ayakkabı, e, ayakkabılık yap, yapacaksınız veya bir ayakkabılığa diyelim ki bunun skoru yedi. Düşük bir e, competition var. E, volümü de güzel. E, rakamlar da yetmiş dolar gibi bir seviyede. Bu kategoriye e, bakıyorsunuz. Bu kategorideki sonuçları ele alıyorsunuz. Bu kategorilerde de nasıl bir sonuçla karşı karşıya kalacağınızı ölçmeniz için e, bunu yazdıktan sonra çıkan sonuçları da yine extension kısmından e, inceliyorsunuz. Extension kısmına bakarak e, daha farklı fikir sahibi olmanızı sağlıyor. Yani bu ürünün skoru e, artı satış hacmi artı bulunduğu kişiler itibariyle nasıl bir sonuçla karşı karşıya kalacağız? Buradan inceleyip yine burası da bir veri analizi yapmanızı sağlayıp e, bir fikir oluşturmanızı sağlayacak bir kısım olarak Jungle Scout'ın size sunduğu bir e, uygulama. E, bakın bunun puanı mesela e, yedi çıktı. E, buradan da gene e, sonuçlara bakalım. Yani biraz önceki konumuzda anlattığım gibi yani biraz e, standartın dışına çıktığınız zaman standartın dışında sonuçları elde etmiş oluyorsunuz. Buradaki örneğimizde gördüğümüz gibi yani biraz standartın dışına nasıl çıktık? Fiyat yönüyle çıktık. Ebat yönüyle çıktık. E, oversize yönüyle biraz ürünlere o, o şekilde bakalım istedik. Bu sefer mesela daha yüksek puanlı, daha yüksek e, cirolu ürünlere e, yönelmiş olduk. Dediğim gibi bu tarz ürünler çok fazla kişinin e, yapmaya çalışmadığı, çok fazla kişinin e, rekabeti, rekabetin az olduğu, fırsatın yüksek olduğu e, ürün gamları. Yani bu şekilde de veri analizlerinizi farklı farklı oluşturup, farklı farklı sonuçlar elde edip, farklı farklı e, ürünlerin e, analizlerini görüp, e, onları da ayrı ayrı test edip Yani karar verdiğiniz e, ürün gamını bu şekilde e, farklı veri analizlerinizle e, zenginleştirmenizde fayda var. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.